Mazda.
自觉真心喜欢了平淡，满足于平凡。
Savunma avukatı kapanış konuşmasını yapıyor. Feng Cheng, o gece önce kurbanı öldürdü. Sonra da kasıtlı olarak güvenlik kameralarına yakalandı. Bütün bunlar onun bir montaj tekniği. Sayın Yargıç, değerli jüri üyeleri, Feng Cheng, tecavüz girişiminde başarısız olduğu için öfkeyle cinayet işledi. Ölenin annesi gözyaşları içinde geceleri uyuyamıyor. Hukuk suçu korumamalı, katilin serbestçe dolaşmasına izin vermemeli. Bu nedenle tüm jüri üyelerinden rica ediyorum. Adil bir karar verin. Teşekkürler. Sayın Yargıç, değerli jüri üyeleri, müvekkilim saygın bir girişimcidir. Oysa karşı taraf sadece toplum yardımıyla hayatta kalabilen sıradan bir insandır. Beni suçladı, müvekkilimin tecavüz ettiğini söyledi. Şüphelenmek için nedenim var. Bu önceden planlanmış bir iftira. Kanıtı olmayan temelsiz bir suçlama. Şüpheye binaen sanığın lehine karar verilmeli. Jüri üyelerinden rica ediyorum. Müvekkilimin beraatine karar verin. Evet. Mahkeme kararını açıklıyor. Jürinin oy birliğiyle aldığı karara göre sanık Wu Jianpeng'in tecavüz suçlaması düşmüştür. Hemen serbest bırakılıyor. Duruşma sona ermiştir. Şimdi hükmü açıklıyorum. Jürinin oy birliğiyle aldığı karara göre sanık Feng Cheng'in cinayet suçlaması sabittir. Hemen tutuklanıyor. Duruşma sona ermiştir. Sensin. Bana bunu yapan sensin. Her şeyi sadece sana söyledim. Hakim Bey, ben masumum. Hakim Bey, ben masumum. Ben masumum. Hakim Bey. Hey, hey, hey bayan. Bayan, bayan, o canavarı savunuyorsun. Hayırlı ölümün olmaz. Bu işinin hakkını veriyor musun? Pei Da Zhuang hala formunda. Haha, defol. Ye Bey'in beklemesini söyleyin. Hemen geliyorum. Pei Da Zhuang hala formunda. Haha, defol. Davayı kaybettim diye kutlama mı yapacaksın?
Detayları yüz yüze konuşuruz. Küçük şövalye sen misin?
是你吗？
Ye Bey. Sonuçta Jiang Danqi benim kız kardeşim. Kız kardeşin yani yoksa sevdiğin mi?
喜欢的人，有些 事情既然做，
Bazı şeyler madem yapıldığı sonuna kadar gidilmeli. Büyük işler yapanlar küçük şeylere takılmaz.
去小节。你知 道我为什么把张天成 所有的
Nedenini biliyor musun? Jiang Tiancheng'in tüm mal varlığını neden satın aldım ben?
我要 灭
Onu yok et, ona sahip ol.
有他，然 后踩在他的尸体上，扬 起我胜利的头颅，骄傲吗？
Sonra cesedini çiğne. Zaferle başımı kaldır. Gurur duymuyor musun? Xiaodong, Van, Van'ın sana olan hislerini biliyor musun?
你知道我你可 千望
Sakın beni hayal kırıklığına uğratma. He he. Hi hi. Jiang Danqi'yi bana kendi ellerinle vermeni istiyorum.
把江南七送给我。
Yakışıklı. Yalnız başına bir şeyler içiyorsun. Xiaodong. Ye Hou neden hala gelmedi?
没有我的婚，
Ben söylemeden buraya gelmene gerek yok. Amcam bugün kesenin ağzını açtı, haha. Sevgili yeğenimi yemeğe çıkardı.
中餐应 该
Bu olması gereken bir şey değil mi zaten? H I M M. Amca ben iş konuşurken içki içmem. Ah, uslu yeğenim.
外甥女，案 过了线，是泄露出去，
Son davan sınırı aştı. Eğer sızarsa işlem görmesi durdurulur.
的
H E, H E, H E. Şaraba ne koydun? Ha ha ha. Sana güzel bir şey kattım.
东西。
Aslında sana yardım ediyorum.
H A, H A, H A. Ne yapacaksın? Abim birazdan burada olur. H A H A H A. Ne kadar da safsın. Abi. Neden hala gelmedin? Seni sürtük. Patron, iyi misiniz patron? Seni küçük sürtük. Yakala onu, yakalayın. Hayır, Angi'yi kurtarmam gerek. Angi, daha yeni işe başladın. Nasıl hissediyorsun? Ben kimim ki? Bu iş beni zorlayamaz. Öyle mi? Hey. Yüzünde bir şey var. Abi. Yine bana oyun ettin. Sürekli beni üzüyorsun. H, I, H. Sadece abin olan ben kuyruğunu yakalayabilirim. Bu bizim özel hareketimiz. O zaman beni her zaman korumalısın. Saçmalama, ben senin abinim. H, I, H. Abi, H, I, M, M. Beni ömür boyu koruyacağına söz vermiştin. H, I, H. Merak etme, hadi gidelim. Angi, beni bekle. Alo, alo, hanımefendi. Hanımefendi, siz. Nanki nerede? Nanki nerede? Onu bulun bana, emredersiniz. Abimi bulmaya gideceğim. İyice bak. Sakin ol. Ne dediklerine kulak ver. Nancy'ye ne yaptın? İlacı sen vermedin mi? Hala ona karşı bir şeyler mi hissediyorsun? Ha. Xiaodong. Bundan sonra burası senin evin. Gönül rahatlığıyla burada kalabilirsin. Baba. Baba. Nanki, bu abin. Bundan sonra bizimle yaşamaya başladı. Abi. Nancy, Jiang amca bana sahip çıktı. Bundan sonra seni koruyacağım. Hı?
從潛意識記低
Silüetler kalbin atışıyla birlikte.
心跳動的帶領，喚醒一個夢境。抬頭，遙遙晚空，一顆星星，如像天一方的見證。
Yıldızlı gökyüzü, biz.
我們心聲的感應，一顆心不變遷，
Artık abinin seni kurtarmasını bekleme.
變遷。
Bitti, senin cesaretin bu kadar azken, dayak yemekten korkmuyor musun?
像承諾緣定深深
啊，OK OK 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 OK。
如像海跟天靠近相牽，經得起時地逆轉，即使亦不可斷線。
Ne kadar eski bir anı.
合上雙眼見着你的臉，像承諾緣定深深碰見，如像海跟天靠近相牽，經得起時地逆轉。
Hadi gidelim.
自覺真心喜歡了平淡，滿足於平凡。
H I M M. Yakışıklı. Tek mi? Kız kardeşin mi var? Pislik sen. İletişim bilgilerini ver. Sadece eğleniyoruz. Hey, dur. Helal olsun, helal olsun. Hani aklından çıkaramadığın kız değil miydi? Ne yapıyorsun? Tamamdır. Ciddi konulara dönelim. Tiancheng ve o yaşlı kurtlar belli ki sana vermeyecekler. Ne yapmalıyız? Gözümüzü dört açacağız. Xiaodong, Wan Wan'ın sana olan hislerini biliyorsun. Sakın beni hayal kırıklığına uğratma. Jiang Nanxi'yi bizzat senin bana getirmeni istiyorum.
把江南西送给我。
Nancy, dün gece neredeydin? Abi, ben seni abi olarak görüyorum. Sen beni ne olarak görüyorsun? Ne diyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum. Öyle mi? Dün gece ilacı bana sen verdin değil mi? Ne zamana kadar aptalı oynayacaksın? Ne diyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum. Öyle mi? Dün gece bana ilacı sen mi verdin? Ne zamana kadar numara yapacaksın? Rahat ol. Dava bitti mi? Broadway'e gel, ağabeyin sana kutlama yapsın. Davayı kaybettim. Yine de mi kutlayacaksın? Kazansan da kaybetsen de ağabeyin kutlayacak. Ha ha ha. Ne yapacaksın? Ağabeyim birazdan burada olur. Ha ha ha. Ne kadar da safsın. İlacı sen koymadın mı? Ne oldu? Hala benden hoşlanıyor musun? Yoksa? Nancy, dinle beni, yapmadım. Chen Xiaodong, beni kaynak olarak mı kullanıyorsun? Sen nasıl bu hale geldin? Dün gece ne yapıyordun? Dün gece seni kurtarmaya gittim. Nancy, abine böyle mi bakıyorsun? Benim abim yok. Yoksa senden dün gece vicdan azabı çekmemi mi bekliyordun? Geri dönüp sana minnettar olmamı falan mı? Nancy, benim de başka çarem yoktu. Pişman oldum ben de. O yüzden otele seni aramaya geldim. Başka çaren yoktu. Ye Van Van'la mı çıkıyorsun? Çıkıyorsun değil mi? Aferin sana. Beklediğimin çok ötesinde, başka çaren yoktu. Ye Wenming'in sunduğu çıkarlar karşısında seçeneğim yoktu. Nancy, dinle, sana her şeyi açıklayayım. Dinlemek istemiyorum, açıklanacak bir şey yok. Aa, Nancy? O tecavüz girişiminde bulunan katilin bilgilerini sızdıran sendin, değil mi? Ye Wenming zaten biliyor. Nancy, uslu durursan seni koruyacağım. Senin sahte iyiliğine ihtiyacım yok. Yoksa hukuk bürosundan ayrılmak mı istiyorsun? Unutma. Şu an hukuk bürosunun en büyük ortağı kim? Hukuk bürosu babamın arkadaşınındı. Ani bir şekilde vefat etti. Onun adına göz kulak olacağım. Kim gidecek? Göreceğiz. Dumble, süreci bir gözden geçir. Sen neden şimdi geldin? Elindeki rüşvet davasını durdur. Xiaodong'a devret. Gerekçesi ne? Gerekçe. Şikayet edildin. Müvekkil bilgilerini sızdırmaktan. Baro yakında seni askıya alacak. Hala gerekçe mi soruyorsun?
Sırtını birine dayamışsın. Gerçekten askıya alındığımda o zaman tepki gösteririm. Şimdi çekilmemi bekliyorsun, rüyanda görürsün. Shen Bey, rüşvet davanızla ilgili olarak Jiang Dazuang, sizin hukuk büronuzdakiler dedi ki avukatlık kurallarını çiğnemişsin. Yakında lisansın askıya alınacakmış. Bu davaya katılamayacakmışsın. Benden avukat değiştirmemi istediler. Ne oluyor böyle? Denize giren balık ıslanır derler. Biri bana oyun oynadı. Evet, biri bana oyun oynadı. Lisansımın askıya alınmasına gelince içim rahat. Zaten yıllardır birlikte çalışıyoruz. Çalışma kapasitemi biliyorsunuz. Dava başlamadan önce her şeyi halledeceğim. Tamamdır, her şey sana emanet. Hı? Bir de kardeşinize atılan iftiraya gelince size yardım etmek için elimden geleni yapacağım. İçim rahatladı. Hı hı, tamam. O zaman içiniz rahat olsun. Şimdi tek umudumuz o ihbar mektubu. Ama Pei Xian çıkarları için omurgasız korkak. Umutların da pek parlak değil gibi. Uh, sessizce iç çekiyor. Sen ne arıyorsun burada? Öyle geçiyordum. Garson. Merhaba, ne alırdınız? Aynısından bir tane. Kim ödeyecek? Dün sana o kadar iyiliğim dokundu. Hemen yüzünü mü çevirdin? Elimde kanıtlar var daha. Sen ne kadar düşüncesiz birisin. Bu senin bana verdiğin aşkımızın nişanesiydi.
尽情信我。
Sadece eğlenceydi. Sen sapık mısın? Onu neden saklıyorsun? Vay canına, bayağı hareketliymişsin. H, I, H. Bu hesabı ben öderim. Hatıra olarak saklamamı sen istemedin mi? Ben de senin o aşağılık abinin gerçek yüzünü görmeni sağlıyorum. Bana teşekkür etmeyi düşünmüyor musun? Olmaz, ben eve uğrayacağım. Gözümüzün önünde, gün ortasında, baş başayız.
寡女的。
Pek hoş değil sanki. Ama gidecek hiçbir yerim yok ki.
我都没地方去。
Burada bana acındırma kendini. Evime gelip oturacaksın işte. Ah gelirim gelirim. Ye bakalım. Güzellik insanı yoldan çıkarır işte.
Hı? Tamam. Hiç de belli etmiyorsun. Her zaman şıkır şıkır olan Jiang, D, Z, H, U. Evin ne kadar dağınıkmış. H, I, H. Aman. Şey, normalde böyle değil.
嗯，那个 例外，平时不是这样的。
O bir istisnaydı. Tek mi yaşıyorsun? Abinle yaşamıyor musun? Birincisi, o artık abim değil.
第二，我没让他来过我这儿，
İkincisi, onu buraya hiç getirmedim. Hiç gelmedi. Neden? Sence neden? Çünkü sadece erkek arkadaşlar gelebilir. O gün bir kazaydı. Şu an böyle olması uygun değil.
不合适。
Böyle uygun değil, değil mi? O gün iyi değildin, değil mi? O zaman ne dersin, evindeki odaları gezelim. O zaman burada kalalım.
就在这儿吧。
Zhang.
残酷世代，置身千次競賽，才學會自強忍耐。尋伴有害，難道必須裝可愛，才換到結果花開？當群眾喧譁太紛擾，誰又聽到我？景多飄渺，真心需要時間揭曉，時間揭曉。
Ha. Hı? Uyandın mı? Hı? Hey dur, yavaş ol. Ha.
Bu çocuğun tekniği bayağı profesyonelmiş. Nerede öğrendi acaba? Ben yaptım.
哎，
Yapacak bir şey yok.
冰箱里
Buzdolabında limondan başka hiçbir şey yok. Az önce bayağı susamış olmalısın.
应该挺渴吧？
Evet. İdare et artık. H, I, H. Evet. Teknik iyiymiş. H, I, H. Neyden bahsediyorsun? Bana sürekli böyle muğlak şeyler söyleme. İsmimi lekeleme. Ah, kendimi tanıtayım.
自我介绍一下，
Benim adım Jiang Nanxi. Jiangnan Deri Fabrikası'ndan Jiangnan Kisha'daki Shi. Hı? Beni tanıyan arkadaşlarım bana Aşi der. Tanıdık, tanımak, tanışmak anlamında.
认识的是，
Ne tesadüf. Ben de Pei Xian adında birini biliyorum. Kendisi Tiancheng Hukuk Bürosu'nun ortağı, avukatlık dünyasında çok ünlü.
顶顶，
Ama o var ya, tam bir aşağılık. Para için her davayı alıyor. Adalet duygusu olmayan biri zalimlere yardım ediyor. Senin gibi kendini satmaktan daha beter. H, I, H. Ama güzelliğinle geçinmek uzun vadeli bir çözüm değil.
长久之计。
Ah, bizim gibi olanlar kim isteyerek yapıyor ki?
这行的
Bana bakabilir misin? Benimle ilgilenmek çok kolay.
别，
Duygusal olarak seçiciyim. Toparlan ve git hemen. Gerçekten acımasızsın. Evet. Hmm. Yeni hukuk büron nasıl gidiyor? Sana biraz para bulmama ihtiyacın var mı? İşini desteklemek için. Ah, burada her şey yolunda.
我 在这边一切都很好。
Memleketindeyken kendine çok iyi bakmalısın. Sen ne saçmalıyorsun? Fransa ne zaman senin memleketin oldu? Anne, sen merak etme. Kalacak bir yer buldum bile. Sen rahat ol. Anne, söz veriyorum. Başarılı olacağım. İşe girince kendini aptal mı ettin sen? Ne sayıklıyorsun? Avukatlık yapılmaz demiştim sana. Yapamam anne, işim var, sonra görüşürüz. Kendim gidecek yer bulamıyorum. Başkalarını teselli ediyorum. Çok mu soğum acaba? Komik duruma düştün.
üç,
三，
iki, bir, dur. H, I, H. Şey.
怎么了？
Ne oldu? İstersen önce bende kal.
先住我家吧，
En azından dışarıda beş parasız kalmazsın. Ben sana acıdım sadece. Ama sen böyle belirsiz ilişkileri kaldıramıyordun.
接受不了。
Ben o pisliği öz kardeşim gibi görüyordum. O da bana ihanet etmedi mi? Bir jigolo beslesem ne olur? Nasılsa artık bana karışan yok. Karar ver artık. Oyalanıp durma. Hı? Nancy, kapıyı aç. Seninle konuşmam lazım. Karar versene artık. Oyalanıp durma. H, I, H. Tamam, sütlaç.
南希，
Kapıyı aç, seninle konuşmam lazım. Sen içeri gir, saklan. Görünmek istemiyorum. O şerefsiz her yolu deneyecektir. Sorun çıkmasın. Sen dayan biraz. Ne istiyorsun? Ah, bekle. Ne diyeceksen de, şu Xiang Yunnan davasından vazgeçsen iyi olur. Boş konuşmaya geldiysen geri dönebilirsin. Nancy, sen neden benimle uğraşmak zorundasın? Seninle uğraşmak benim için zül olur.
掉价。
Kendi yeteneğinle alamadığın şeyleri şimdi kendini satarak mı alacaksın? O zaman hemen dönüp Van Van'la ilgilen. Sonuçta bu yüzün
你这张脸，
çok uzun süre genç kalmayacak. Ne saçmalıyorsun sen? Üzgünüm, daha önce Yezong'un meselesinde. Ben de çaresiz kalmıştım. Babamın bıraktığı hukuk bürosuyla beni tehdit etti. Biliyorsun, o hukuk bürosu babamın bunca yıllık tek emeğiydi. Chen Xiaodong, bana babamdan bahsetmeye nasıl yüzün var? Şu andan itibaren ne söylersen söyle inanmayacağım. Nancy, beni dinle. Ben zaten uzun zamandır abin olmak istemiyorum. Senden çok uzun zamandır hoşlanıyorum Nancy.